Kanal Alfa'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün antrenmana yeni başlayan arkadaşlarımız ve spora ara vermiş arkadaşlarımız için adaptasyon programı hazırladık. Yani en verimli şekilde nasıl antrenman yaparlar, hangi hareketleri yapmaları gerekiyor? Bunun için bir program hazırladık. Programa geçmeden önce arkadaşlar kısa bir bilgilendirme yapacağım. Çok fazla konuşmak istemiyorum ama bu kısa bilgilendirme sizin için hem rehber hem de size çok yardımcı olacağını düşünüyorum. Biz de bu antrenmanı hazırlarken temel olarak ileriki seviyelerde daha rahat nasıl antrenman yapabiliriz? Bunun için bir program hazırladık. Daha büyük, daha zor ve daha fazla yükleme yapmak istediğimiz programlardaki hareketler için bir hazırlık. Yani şimdi ben zaten hareketlerin hepsini size göstereceğim ve anlatacağım. Hareketleri temel olarak üç set üzerinden ve on iki tekrar üzerinden yapacağız. İsterseniz her hareketi üç set yapıp yeni harekete geçebilirsiniz. İsterseniz her hareketi tek tek yapıp seti bitirip seriyi tekrar başa dönüp bir daha yapabilirsiniz. Yani bu size kalmış. Salon çok yoğun değil ise arkadaşlar hepsini tek tek yapıp başa dönmeniz daha mantıklı. Eğer zamanınız yok, salon çok sıkışıksa her makinede üç set yapıp diğer harekete geçebilirsiniz arkadaşlar. Sizin bize önerileriniz, eleştirileriniz, yorumlarınız hepsini aşağıya yazın. Hepsini okuyup değerlendirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Siz de bize destek olun. Biz istediğiniz antrenmanları çekmeye çalışıyoruz. Lafı çok fazla uzatmıyoruz. Haydi Kanal Alfa'yla spora. Arkadaşlar antrenmana ilk olarak leg press ile başlayacağız. Leg press temel olarak alt vücudunuzdaki bacak kaslarınızın çoğunu çalıştıran bir egzersiz. Çoğu salonda da var. Sadece açıları değişik. Bazılarında daha düz, bazılarında daha eğimli. Videonun başında anlattığım gibi leg press doğru şekilde zamanla yaptıktan sonra squat için bir ön hazırlık gibi olacak. Leg press'e başlıyoruz. Girdik. Makinenizi, kilolarınızı ayarladıktan sonra on iki tekrar çek ve push. Birinci nokta bu. İkinci nokta da çektim yavaşça. İt. Temponuzu ayarlayın. Yani kontrollü bir şekilde çek, it. Bir anda kendinize doğru çekmiyorsunuz. Hadi bakalım başladık. üç. Kontrollü çek. dört. Kontrollü çek. beş. Kontrollü çek. altı. Kontrollü çek. yedi. Kontrollü çek. sekiz. Hop. dokuz.
on, bravo. on bir, on iki, süper oldu. Hemen hareketi bitirdik. Her hareketimi üç set yapacağım. Salon kalabalıksa abi üç set bunu yapıp diğer harekete geçebilirsiniz. Eğer yok ben yapabilirim diyorsanız parkur şeklinde her hareketi bir set yapıp bitirip tekrar başa döneceğiz. Şimdi ikinci hareketime geçiyorum. İkinci hareketim sırt kaslarımı çalıştıracak bir hareket. Gelin benimle low row. Bu da bütün salonlarda var. Bu harekette temel olarak sırt kaslarınızı çalıştıran bir hareket. Kilonuzu kendinize göre ayarladınız. kırk saniye, kırk beş saniye dinlendik. Nefesinizi kontrol ettiniz. Hop. Oturdum. Low row hareketlerinde zaten genelde ayaklarınızı basabileceğiniz, denge alabileceğiniz bir basamak vardır. Ağırlığı tuttunuz, dik durduk. Şimdi burada şuna dikkat edin. Bu harekette çok fazla ileri geri kullanırsanız bel kaslarınızı çok fazla aktif edersiniz. Burada da şuna dikkat ediyorsunuz. Olabildiğince kendinizi kontrol edip ellerinizi uzattınız, sırt kaslarınız uzadı. Çek ve kürek kemiği sık. Bir. iki. Yaparken dirseklerini açma bu şekilde. Hep kapalı olsun. üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz. Aynı. Nasıl leg press'te yavaş bırakıyordum. on, on bir, on iki. Hop. İkinci hareketimi de bitirdim. Bacak kaslarımı çalıştırdım. Sırt kaslarımı çalıştırdım. Şimdi göğüs kaslarımı çalıştıracağım. Hop. kırk saniye dinleniyoruz. Nefes kontrolümüzü yapıyoruz. Bench press seçtim ama daha önce hiç ağırlık kaldırmamış arkadaşlar salonumuzda muhakkak chest makineleri vardır. Chest makinelerinin birinde başlayabilirsiniz. Biz burada bench ile başlayacağız. Bench yapabilen arkadaşlar bench ile başlasın. Bak hep başlangıca dönüyoruz. Ne diyoruz? Daha büyük ve daha sert hareketlere hazırlık antrenmanı. Hop geldim. Bench press'teyim. Yattım. Nefesinizi kontrol ediyorsunuz. Eşit hizaya aldığınıza emin olun. Barı aldınız. Düz tuttunuz. Göğüslerinize, göğsünüze indirdiniz ve tekrar it. Tempom nasıldı? Kontrollü in, push. Hepsinde aynı. üç, dört, kontrollü in, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hop. Bıraktım. Nefesimizi kontrol ediyoruz. üç hareket yaptık. Ne yaptık? Leg, sırt ve göğüs. üç harekette göğüsümü, sırtımı ve bacaklarımı çalıştırdım. Şimdiki hareketimde omuzlarımı çalıştıracağız arkadaşlar. Geldiniz benimle. Bench'imizi ayarladık. Burada da şuna dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Ee, shoulder press yapacağım dumbbell'la. Bench'e oturduktan sonra genelde şu beli çok boşa bırakıp bele yük veriyoruz arkadaşlar. Burada belinizi oturttuğunuzda emin olun sırtınız ve omuz başlarınız geriye yaslanmayacak. Kontrol şekilde karnı sıktık. Kiloları kendimize göre ayarlıyoruz. Ama şuna dikkat edin. on iki tekrar yapıyorsunuz ama çok kolay şekilde olmayacak. Çok zor. sekizde yedide tıkanacağınız bir kilo da olmayacak. Vücudunuzu en iyi siz tanıyorsunuz arkadaşlar. Bunda en iyi siz karar vereceksiniz. Şimdi hemen bir tane daha leg ekliyorum, bacak. Leg extension. Oturdum. Üst, ön bacaklarımı daha çok üst adalelerimi çalıştıran bir egzersiz leg extension. Yaslandık. Yukarı doğru kaldır. Yavaşça indir. Tekrar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son iki, bir, iki. Hop. Hep anlatıyorum. Makine hareketi. Sadece oturdum. Bacağımı kaldırdım, indirdim. Üst adalemi çalıştırdım. Bunun için yapmışlar arkadaşlar. Sen eğer iyi squat yapamıyorsan, iyi bench press yapamıyorsan, iyi deadlift yapamıyorsan, doğru formda vücudunu stabil etip karın kaslarını sıkıp doğru şekilde bu hareketleri yapamıyorsan bu makinelerden başlamak zorundasın. Amacımız bu makinelerde başlayıp daha büyük hareketleri yapabilmek. Şimdi ne yaptığımızı baştan sayalım. Bacak, sırt, göğüs, omuz, tekrar bacak. Ne kaldı? Vücudumuzdaki çoğu büyük kas grubunu çalıştırdık. Bence artık yani bu kol hareketlerini çoğumuz yapabiliriz rahatlıkla.
Dumbbell curl'le başlıyoruz. İster çift kaldır, istersen tek tek kontrol bir şekilde çık. Biceps sık. bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, altı, yedi, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, dokuz, kontrol bırak, on, on, son iki, bir, bir ve son istiyorum, iki, iki, hop. Ne kaldı? Arka kol. Antrenmanın temel amacı vücudumuzdaki bütün kas gruplarını çalıştırmak ve adapte etmek. Arka kol hareketimizdeyiz. Bunda push down. Aldım, hafif karnı sıktın, dirseklerini kapattın. Bu harekette de şuna dikkat edin arkadaşlar. Dirseklerini çok fazla yukarı kalkmasın. Kapattın. Push. Yavaşça bırak. Tekrar. iki, üç. Bak hep bırakırken daha iyi. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki. Evet, sağ kolum daha büyük, sağdan çek. Neyse. Arka kol kaslarımızla çalıştık arkadaşlar. Hemen seri sonra bir karın ekleyebiliriz. İsterseniz antrenman bitip on dakika ekstra karın çalışabilirsiniz. Hop, basit bir karın egzersizi yapalım. Yattığınız salonda herhangi bir karın sehpasına da yatabilirsiniz. Sorun değil. Hop. Ayaklarınızı bir yere takabilirsiniz. Ya da karın sehpasında yapabilirsiniz. Kendinizi kaldıramayabilirsiniz bir destek almadan. Arkadaşlar, tertemiz bir rutin. Tamamen adaptasyon üzerine, tamamen sizi hazırlayacak bir antrenman. Arkadaşlar, sekiz setli Adaptasyon antrenmanını bitirdim. Söylediğim gibi isterseniz her hareketi üç set yapıp yeni harekete geçin. İsterseniz komple bütün hareketleri bitirip başa dönerek üç set yapın. Antrenmanlarınız, başladığınız kiloları unutmayın. Yani beş veya on kiloyla başladıysanız her hafta daha fazla üstüne çıkmaya çalışın. Bu antrenman sizi bir ayda gayet iyi bir şekilde adaptasyonunuzu sağlayıp yeni ve daha zor programa geçmenize yardımcı olacak. Zaten biz de nasipse daha diğer ileriki seviye programları sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Antrenman sonundaki yorumlarınızı, önerilerinizi, eleştirilerinizi hepsini aşağı yazabilirsiniz. Hepsini okuyup cevaplamaya çalışıyoruz. Sporla kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.